Merhabalar Halil Bey. Merhabalar Irmak.
Merhabalar İbrahim öğretmenim.
Merhabalar İbrahim Hoca. Öncelikle Irmak'a yaptığınız koçluktan dolayı çok teşekkür ederim. Matematik yazılısından 100 aldı.
Çok teşekkür ederim İbrahim öğretmenim. 100 aldım sayenizde. Bir de öğretmenim, LGS'de ikinci evrede ne yapmam gerekiyor? Onu da anlatacaktınız ya.
Evet Irmak. Ben de o yüzden geldim. Şimdi anlatıyorum. Beni güzel bir şekilde dinle. Tüm dikkatini bana ver. Olur mu?
Olur öğretmenim. Dinliyorum öğretmenim. Ayrıca birinci evreyi tamamladım. Sizin yazılı için verdiğiniz tüm kazanım sorularını bitirdim ve iki farklı kaynaktan çarpanlar, katlar ve üslü sayılar konusunun tüm kazanım sorularını çözdüm öğretmenim. Artık çarpanlar, katlar ve üslü sayılar konusunda çok iyiyim öğretmenim. Miau. Miau.
Ne konuşuyorlar acaba? Çok merak ettim. Çok meraklandım. O zaman çok güzel. Harikasın Irmak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermiş olduğu örnek sorular kitabını açıyorsun. Orada çarpanlar, katlar ve üslü sayılar konularından toplam 106 tane soru var. Oradaki soruların hiçbirini atlamadan tüm soruları anlayarak bitiriyorsun. İşte bu MEB örnek soruları da tam anlamıyla bittikten sonra farklı yayınlardan yeni nesil LGS sorularını çözebilirsin. Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek soruları bitmeden yeni nesil LGS sorularına farklı yayınlardaki kitaplara geçmiyoruz. Bu şekildeki çalışma sana istediğin fen lisesini kazandıracak.
O zaman ben hemen eve gideyim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularına başlayayım.
Heyecan yapma, sakin ol Irmak. Yazılı döneminden daha yeni çıktın ve çok çalıştın. Bence biraz dinlenmelisin. Mola vermelisin. Hem de biraz çalışmayı özlemiş olursun.
Haklısınız öğretmenim. 3-4 gün dinleneyim. Sonra yine sıkı bir şekilde çalışmaya devam ederim.
Aynen Irmak'cığım. Irmak'cığım, benim bir konu hakkında babanla konuşmam gerekiyor. İzin verir misin? Olur mu?
Tabii ki öğretmenim. Saygılar.
Irmak'cığım, şimdi sen kafeye geç, biraz müşterilerle ilgilen.